Mimar Sinan, Osmanlı'nın dehası. Tarih büyük dehaların isimleriyle şekillenir. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük mimarı olan Mimar Sinan da bu isimlerden biridir. Döneminin çok ötesinde bir vizyonla eserler inşa eden Sinan sadece bir mimar değil, aynı zamanda bir mühendis, sanatçı ve yenilikçiydi. Mimar Sinan'ın hayatı ve yükselişi. bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğan Sinan genç yaşta Osmanlı Devleti'nin devşirme sistemiyle Yeniçeri Ocağı'na alındı. Burada mühendislik ve mimari eğitimi aldı. Katıldığı seferlerde Avrupa ve Orta Doğu'daki yapı sanatlarını gözlemleyerek kendini geliştirdi. Yetenekleri kısa sürede fark edilen Sinan bin beş yüz otuz sekiz yılında Osmanlı Devleti'nin başmimarı oldu. Bu görevde yaklaşık elli yıl boyunca Osmanlı coğrafyasına damgasını vuran yüzlerce eser bıraktı. Efsaneleşen Eserleri. Mimar Sinan ömrü boyunca üç yüzden fazla eser inşa etti ancak üç eseri onun mimari gelişimini ve zirveye ulaşmasını temsil eder. Şehzade Camii Çıraklık Eseri bin beş yüz kırk sekiz İstanbul'daki bu yapı Mimar Sinan'ın gençlik döneminde yaptığı ve simetri anlayışını geliştirdiği ilk büyük eseridir. Süleymaniye Camii Kalfalık Eseri bin beş yüz elli yedi Osmanlı Devleti'nin en güçlü padişahlarından Kanuni Sultan Süleyman için inşa edilen bu muhteşem yapı İstanbul silüetinin en önemli parçalarından biridir. Selimiye Camii Ustalık Eseri bin beş yüz yetmiş beş Edirne'de inşa edilen ve Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii muazzam kubbesi ve mükemmel akustiğiyle Osmanlı mimarisinin zirvesidir.